Değerli dostlar, aracımız iki bin on bir model Ford. Bu araca full ekspertiz uyguluyoruz. Değerli dostlar, depremzede kardeşlerimize yardım etmeye devam ediyoruz. Değerli dostlar, aracımızın kaporta, boya ve mekanik kontrolünü yaptık. Boya incelememiz sonucunda sağ arka çamurluk ağzında lokal boya,
Arka kapan arabanın zaten iş yapmıyor.
sol arka çamurluk ağzında lokal boya rastlandı. Aracımızın kartel kapağını söktük. Yağ kaçaklarına bakıyoruz. Kartelde yağ kaçağı var.